А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Değerli arkadaşlar, normalde yeni serimizin üçüncü bölümünü yayınlayacaktık. Fakat önemli bir gelişme olduğu için bir sonraki videomuza bıraktık. üçüncü bölümde yine kulaklarınıza inanamayacağınız olayları, gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağız. Şimdi devam edelim. Her şeyi affedin ama vatanınıza ihanet edenleri asla affetmeyin. Evet, aslında bizim uygulamamız gerekenleri bugün yabancı devletler uyguluyor. Bu Amerika'da da böyle, Rusya'da da böyle, diğer Avrupa ülkelerinde de böyle. Prigojin'in uçağı düşüyor, düşerken de birisi aşağıdan nasıl düştüğünü çekip servis ediyor. Yani bakın, biz vatanına ihanet edenleri, devletine baş kaldıranları böyle yaparız diyor. Ve gövde gösterisi yaparcasına Saint Petersburg arası uçuşunda bunu yapıyor. Ki herkes görsün diye. Biz aslında binlerce yıldır vatan ve devlet konusunda asla taviz vermeden büyüyerek Allah'ın yolunda dünyaya hükmetmişiz. İşte bundan dolayı. Çünkü vatana, devlete ihanetin bedeli ağır olur. Bunu Atatürk de söylüyor. Vatana ihanetin nedeni olmaz, er ya da geç bedeli olur diyor. Ancak Cumhuriyet kurulduğundan bu yana binlerce yıllık devlet geleneğimizde zaafa uğrayan en büyük eksiğimiz vatana ihanet edenlerin cezasız kalması olmuştur. Hapis gibi komik cezalarla ömür boyu beslenmiş olmalarıdır.
Büyük güçlerin hainleri affetmeyiş. Ama kendi bizim içimizdeki hainleri de kullanma becerisine sahip olması. İşte büyük güç öyle bir şey. Ama bizde öyle olmuyor. Bizde devletine ihanet etmiş adamlar sokaklarda dolaşıyor. Devletine ihanet etmiş adamlar medyalarda, televizyonlarda, devletine ihanet etmiş adamlar sosyal medyalarda cirit atıyor. De- devletine ihanet etmiş adamlar devlete iade ediliyor bu ülkede. Devletine ihanet eden adamlar üniversitelerinde çalışıyor. Bu ülke böyle bir ülke. İşte biz o yüzden başımız şeyden, burnumuz bir yerden çıkmıyor.
Peki ne?
Öyle ayakta durursunuz. Osmanlı'da padişah oğlunu affetmiyor. İhanet ettiği oğlu, bakın düşünsenize. Hani bizim dünyada affedemeyeceğimiz, mesela Putin'e de sormuşlar. Affedilmeyecek, affedemeyeceğiniz şey var mı? Yok, hep her şeyi affedebilirim diyor.
Ama ihaneti affetmem diyor.
Duyduğunuz gibi artık bunu bütün gazeteciler de dile getirmeye başladı. Çünkü eskiden bir anayasa maddemiz vardı. Hıyaneti vataniye diye. Ancak bugün o yasada maalesef işlevsiz kaldı. Bunun için ilerlemek istiyorsak, yeniden dünyaya hükmetmek istiyorsak, vatanına ihanet eden kim varsa bedelini ödemek zorundadır. Biz ki sivil vatandaşlar olarak gelen elektrik faturamızı, trafik cezamızı günü gününe yatırmadığımızda uykularımız kaçıyorsa, devlete olan bir borcumuzun günü geçince huzursuz oluyorsak, ki bunlar bir suç değildir, bir ihanet değildir, vatandaşlık görevidir. Ama biz bunlarda bile huzursuzluk duyuyorsak, karşımızdakiler devlete silah doğrultuyorsa, devleti yıkmaya kalkıyorsa veyahut devleti soyup milyonlarca vatandaşımızın hakkına giriyorsa, bunların hepsi vatana ihanettir. Maalesef bunlar bugün cezasını bulmuyor. Bu konuda medeni denilen Avrupa, Amerika veya bugünkü örneğimizdeki olan Rusya ne yapıyorsa, Türkiye de aynısını yapmak zorundadır. Biz bunu binlerce yıldır zaten kendimize kanun olarak yönetim şeklimize koymuşuz.
Yakalananları yargılayacak mıyız sultanım? İhanetin yargısı olmaz. İnfazı olur.
Değerli arkadaşlar, karışık bir sürecin içindeyken kimin kim olduğunu çözmek gerçekten zor. Gerek tahıl koridoru, gerekse dünya üzerinde yok edilmeye çalışan tahıl tarlaları, depoları dikkatimizi çekmiyor değil. Ama bazı şeyleri buradan açık açık anlatamıyoruz. Gerekse son dönemdeki ormanlarımıza yönelik saldırılar, dünya çapındaki ormanlara yönelik saldırılar, nerelere gittiğini az çok biliyoruz. Ki sizlere Kaos serisinde hastalık süreci sonrası bugünlere geleceğimizi safa safa anlatmıştık. Her şeyden önce gıdaya oynayacaklar. Yiyecek bir lokma ekmeğe düşüneceksiniz demiştik. Nitekim oralara da geldik. Not olarak şunu da belirtelim. Ormanlara karşı saldırılar dünya çapında artacak. Ancak buna karşı alınacak en büyük tedbir son derece ağır olmalıdır. Aynı zamanda bu saldırıların artacağını öngörerek büyük söndürme filoları kurulmalıdır. Bunların başında da helikopterden ziyade büyük büyük uçak filoları olmalıdır. Türkiye olarak buna gücümüz yeter. Yapamayacağımız bir şey değil. Gerek TUSAŞ olsun gerek Aselsan, gece görüşlü yirmi dört saat hizmet verebilecek söndürme uçaklarından oluşacak filoları çok hızlı bir şekilde hazırlayabilirler. Neticede elimizde bulunan Türk Hava Yolları'nın kullanmadığı veyahut değiştirmek üzere yüzlerce uçağının olduğunu öğrendik. Bunlar revize edilebilir. Yani alternatif çok.
bu tip saldırılara karşı alınabilecek en güzel tedbirdir. Böylece dünyayı yönetmeye çalışan güçlere karşı en önemli tedbir alınmış olacaktır. Aynı şekil gıdaya saldırmaları konusunda da tarlalarımızı, depolarımızı özel bir koruma mekanizması tarafından korunması gerektiğini buradan belirtiyoruz. Gerekirse askerimiz bu konuda son derece başarı sağlayacaktır. Sizlere eski videolarımızda da belirtmiştik ki Putin'in konumunu çözmek biraz zor. Dünyayı yönetmeye çalışan güçlerle beraber mi hareket ediyor yoksa bağımsız mı hareket ediyor? Çünkü Türkiye ile Rusya'nın ilişkisi bu soruya cevap bulabileceğimiz en güzel yöntemdir. Bildiğiniz gibi Prigojin küresel yapıdan talimat alarak bir kalkışma planladı. Hedefi de Moskova'ya kadar yürüyüp Putin'i oradan indirmekti. Putin gidince ne olacaktı? Türkiye ile tamamen kavga edecek bir kişiyi küresel yapı oraya oturtacaktı. Ki savaşın içine Türkiye'de çekilsin. Size o zaman da hazırladığımız videoda hedefin Türkiye olduğunu belirtmiştik. Çünkü dünya üzerinde Rusya ile en iyi ilişkiyi kurabilen tek devlet resmen Türkiye'dir.
Herkes bizimle yani, Putin bile bizimle yani.
Was soll das heißen?
Bu da Putin'le oluyor. Elbette ki Rusya bizim barışmaz düşmanımızdır. Bunu her videomuzda vurguluyoruz. Ama devletler arası ilişkilerde devletlerin kendi çıkarları söz konusudur. Putin de bunu görerek Türkiye ile birçok alanda işbirliğini yıllardır yürütüyor. Bazı konularda ters düşüyoruz ama genel anlamda Türkiye ile ilişkiler bir şekilde rayında yürüyor. Prigojin dünyayı yönetmeye çalışan güçlerden emir alıp Putin'i yok etmeye çalıştığına göre ve bu satrancın sonunda Putin onu yok ettiğine göre şunu diyebiliriz. Putin direkt rest çekmese de küresel yapının karşısında demektir. Şimdi bunu ikinci kez teyit etmenin ve önümüzdeki süreçte ortalığı karıştırmaya çalışacak yapının yardımcısı mı değil mi anlamanın yolu şu şekil. Önümüzdeki günlerde Putin Türkiye'ye gelerek tahıl koridoru konusunda görüşmeler yapılacak. Öyle veya böyle. Bir şekilde Türkiye ile anlaşıp tahıl koridoru tekrar açılırsa ve bu tahılın gıdaya ulaşmaya çalışan yoksul devletlere öncelik sağlanarak dağıtımı organize edilirse bahsettiğimiz yapı ile bir bağının olmadığını, bunun karşısında durduğunu teyit etmiş olacağız. Çünkü dünyayı yönetmeye çalışan güçlerin yegane istediği şey dünyada büyük bir gıda krizinin çıkması. Ormanlara, tahıl depolarına saldırılara da bakılırsa bunu görebiliyoruz. Türkiye tahıl koridorunu başardığından beri sizlere hep vurgulamıştık. Türkiye aslında bu koridoru açarak dünyada çıkartılmak istenen gıda krizinin önüne geçmiş oldu. Putin eliyle de sürdürülmeye devam edilirse Putin'in safını az çok anlamış olacağız.
Böylece bölgemizde bu yapıyla uğraşabilmek için yalnız olmadığımızı da görmüş olacağız. Unutmayalım ki dünyanın bütün kaynaklarını elinde bulunduran, gıdadan ilaç sektörüne, oradan petrole, medyaya, finans piyasasına varıncaya kadar bu yapı bütün dünya devletleri için tehlike arz ediyor. Çünkü herkesi birbirine düşürerek dünyayı altını üstüne getirme gücüne sahipler. Bunların bir şekilde durdurulması gerektiğini hep birlikte biliyoruz. Bu mücadelede özellikle bölgemizde Rusya'nın işbirliği bizim için hayati önem taşıyor. Bu konuda birlik sağlandığı anda, hele ki Türk birliği tamamen ilan edildiği anda karşı tarafın oyunlarının birer birer bozulacağına adımız kadar eminiz.